Arkadaşlar abişim beni isteyerek öldürmedi, bunu biliyorum. Abişimi kötü ilayda paketlemiş yani, dondurmuş, şuna bakın ya. Hareket bile edemiyor yavrucak, yazık. Arkadaşlar ne olur abişimi kurtarmamı ve bu İlayda'yı yenmemi istiyorsanız kötü İlayda'yı kanala abone olup video like atın yani. Gerçekten buna çok ihtiyacım var, ne olur yardım edin.
Hayır, onlar kanala abone olacaklar. Baksana diğer YouTube'un ailesine. Hepsi kanala abone oluyor, video like atıyor. Style ailesi bitiyor Berke. Bu şehir benim olacak. Vah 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 vah.
Hayır olmayacak. Style ailesi için. Aaaa!
Önceki videoda.
Git ve Efe Berke'yi öldür. Haydi.
Abişime bir şey oldu. Ah, ah, abiş gelme. Abiş ne olur. Ah, abiş o öldürücü tıkanış değil mi? Ne olur yapma.
Yap.
Arkadaşlar.
Onu öldür, yap.
Ah, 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 ah. Arkadaşlar nereye geldim? Burası neresi böyle? Cehennemde miyim yoksa cennette miyim? Belli değil. Her yer artık her yer dumanlar ve burası çok sıcak. Ah, ah karşımda Jerry var. Ah, sen de kimsin? Yani Jerry'sin de. Sen beni niye buraya getirdin? Yani ben neredeyim?
Efe, ben Jerry. Memnun oldum bu arada.
Ben de
Seni buradan kurtarmaya geldim.
beni buradan kurtarmaya mı geldin? Nasıl kurtaracakmışsın? Ben ölmedim mi?
Öldün. Efe, ben ve Efe Berke Star ailesi seni çok seviyor. Sana tek özel gücümü kullanıp hayata geri döndüreceğim. Ama tek bir şartım var. Bundan sonra daha güçlü olmalısın. Çocukluk devri bitti Efe. Kendine gel. Ve ayağa kalk. İyi İlayda'yı kalede tutuyorlar. İlayda'yı kurtar ve ona olan bitenleri anlat. Çabuk. Ben gidiyorum. Bay bay.
Tamam tamam. Aa, arkadaşlar bir şey oldu. Ah, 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 her yerim acıyor. Lan, lan ben neredeyim? Burası neresi? Mezarlık mı? Arkadaşlar Allah. Of, buradan çıkmam lazım. Ah, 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 ah. Hemen şu blokları alalım. Ah, lan çıkamıyorum yine de. Ah, şurayı da kırmamız lazım arkadaşlar. Ya da burayı da kırayım. Lan ben ölmedim. Ama öldüm işte de. Hala ayaktayım. Efe Berke Style'la on sekiz on iki iki bin yirmi bir. Arkadaşlar ya of. Neyse ki hala yaşıyorum. Şimdi bana ne demişti? Jerry İlayda'ya git kurtar demişti. İlayda kale dedi. Ben de İlayda'yı kaleden kurtarmaya gidiyorum arkadaşlar ama umarım muhafızlar falan yoktur yani. Varsa da şu an aşırı kendimi güçsüz hissediyorum. Ayağa kalktım ama güçlerim sanırım yok mu oldu, ne oldu bilmiyorum ki. Of ya. Neyse gidelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki abişim beni öldürdü ve bunu neden yaptı hiç bilmiyorum yani. Gerçekten moralim aşırı bozuk. Çünkü hayatta en güvendiğiniz insan abinizdir. Abiniz de sizi öldürdü yani. Bilmiyorum, İlayda'ya değişik şeyler olmuştu. Ondan sonra ne olduysa oldu. Ah! İlayda! İlayda! Abicim kalk! Kalk!
Aa, abi sonunda beni buldunuz, yardım et, çöz beni. Ah.
İlayda çabuk buradan çıkmalıyız. Burada güvenlik güvenlik bulamadım ama hemen acil kaçmalıyız buradan abicim. Hem de...
Abi kaç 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 kaç. Abi koş koş eve gidelim, hadi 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 hadi.
Hayır! Hayır dur! Eve gidemeyiz İlayda. Kendine gel.
Niye abi, ne oldu, evimizde bir şey mi oldu?
Gel her şeyi sana anlatacağım. İlayda ben aslında ölmüştüm. Hani şimdi bunlar sana aşırı garip gelecek.
Ne?
Beni Kaan abişim yani Kaan Style beni öldürdü. Abişimiz.
Kaan abişim seni niye öldürdü abiş?
İşte ben de bunun sorusunun cevabını çok merak ediyorum ilayda. Gerçekten yani ölmüştüm, tamam mı? Beni ilayda ile geldi. İlayda böyle yap yap bir şeyler dedi. Ama bir dakika.
O ben değildim ki.
E peki o kimdi?
O benim kötü ikizimdi abiş, anlamadınız mı? Saçları farklı renkte, gözleri farklı renkte.
Ya bilmiyorum, lens taktım dedi. Kırmızıya boyattım saçlarımı dedi. Of. İlayda neyse, şimdi bunları konuşmanın vakti değil.
Ya.
Önemli olan söylüyorum. Yani abişim beni öldürdü. O zaman sanırım kötü ilayda ona emir verdi.
Yani evet abi, çünkü ben burada beni buraya sokmuştu.
İlayda benim güçlerim bitti abicim. Şu an güçlerim yok. Ne yapacağım?
Nasıl yok yok ya? Ne oldu artık?
Bilmiyorum. Ölünce bütün güçlerim gitti. Yani artık style gücünü taşımıyorum sanırım. Bilmiyorum. Gerçekten her şey kafam çok karışık. Peki ilayda şimdi ne yapacağız? Yani kötü ikizin nasıl geldi peki? Sana ne yaptı? Bir anlat bakalım. Ne oldu da geldin buraya?
Abiş bir an geldi böyle karşıma. Farklı bir şeyle böyle senin şeyinde böyle.
Bana mı yüründü?
Aynen öyle abiş. Sonra Efe abiş sana öyle dedim. Sesi bir tuhaftı ilk başta zaten anladım. Sonra Efe abiş dedim. İlayda al bu elmayı iç falan. E, pardon al şunu iç dedi. İçtim onu. Bir şey oldu. Gözümü açtığımda ise kalede ellerim kollarım bağlıydı. Ve kimse sesimi duymuyordu abi. Saatlerce günlerce oradaydım. <laughs>
Ya İlayda ben de işte ölmüştüm. Sonra bana Jerry geldi. Jerry dedi ki Efe Berke ailesinin sana ihtiyacı var dedi. Kaldırdı beni yani. Sen savaşsan savaşsan savaşırsın ama ikisiyle savaşamazsın. Hele hele abişim bizden daha güçlü yani. Biz ancak ikimiz olduğunda abişimin gücüne erişebiliriz yani. Bilmiyorum. Of ya, keşke böyle bir şey olsa, babamız gelse, her şey bir son derse. Of. Aa İlayda benim güçlerim gitti ama hala tacım elimde. Bir dakika.
Yani
Tacımı takarsam güçlerimi geri alırım.
no. Aynen öyle.
O, o zaman takıyorum İlayda.
Abi sak. Ama biraz uzakta tak.
Ah. Bunun hepsinin bedelini ödeteceğim o kötü ikise. Sayla gücü. Ah. İlayda.
Abi sana ne oldu?
Tüm güçlerime eriştim. Artık bu savaşı kazanmamız için hiçbir neden yok. Kazanacağız.
Alacağız.
İlayda, ah, artık gidelim. Bu şehirdeki bütün kötü insanları öldürmemiz lazım. Şehirdeki bütün herkese hükmediyorlar şu an. Şehrimizi kurtarmamız lazım. Abişimle gerekirse savaşacağız. Çünkü abişim şu an büyüsünün etkisi altında yani. O büyüden kurtarmamı, kurtarmalıyız onu. Belki de abişimi direkt bayıltmıştır. Çünkü hala içinde bir style gücü var. Ve hala onun büyüsü altından çıkabilir diye. Of ya, neyse. Gel bakalım İlayda. Acaba bunlar nerededir? Gelin bir bakalım. Bunlar nereye toplamış olabilirler İlayda şehirdeki insanları? Benzinciler hala orada duruyor.
Abi bence hepsi bizim evde çünkü. Ne yaptı Kaan abişimi? Seni öldürttü. Artık Style ev onun oldu.
Evet doğru. O zaman gidelim ilayda ve savaşmaya hazır olalım. Ama ilk önce büyücüye gitmemiz lazım. Çünkü büyücüye gitmezsek oradan hiç eşya meşya alamayız. Yani şu an ne kadar tüm güçlerime erişmiş olsam da güçlerimi aldığıma dair bir şey yok yani şu an. Çünkü hiçbir alet ekipmanım yok. Aa büyücü orada. Büyücü büyücü bana acilen savaşçı aletlerimi geri vermen lazım.
Ama bunlar pahalı Efe Berke, haberin olsun, o kadar paran var mı?
Ya büyücü seni atarım şehirden.
Ya tamam tamam al ya, al veriyorum al ya. Vallahi yeter ya, bıktık ya, bıktık ya.
Tamam. Ah ilayda. Bu sana kılıçlı şey falan.
Abi hepsi orada.
Bak şimdi. Al bakalım abicim.
Abi ben savaşamam ki.
Niye ilayda?
Abi hani kötü ikizim benim her şeyimi ele geçirdi ya, o ölmeden ben eski ay yani ileride ol- olamam ki. Her şeyim şu an onda.
Tamam. Yine de sen bunları al yani savun kendini. En azından sana gelemezler yani. Normal bir insan nasıl savunursa tık tık yapacaksın, vuracaksın işte.
Tamamdır abi.
Neyse ilayda da eve doğru gidelim. Lan! Bunlar kötü İlayda'nın askerleri. İlayda geç içeri.
Abi hadi yaparsın.
Arkadaşlar başlayalım bakalım saldırmaya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Siz şehrimizi ele mi geçireceksiniz ha? Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Bu şehir asla biz kazanırız. Al sana. Al sana. Al sana. Öl artık. Öl kötü hain seni. Al bakalım. Tamam bu öldürdük arkadaşlar. Al sana. Al sana. Al sana. İlayda gir içeri, kapat kapıyı. Lan oğlum siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Benim şehrimde benim askerlerimi herkesi öldürüp buraya hükmedeceğimi mi sanıyorsunuz? Aa! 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 Hop! Hop! Hop!
Hadi abi yaparsın.
Bu da gitti, bu da gitti lan oğlum BİM'den ne istiyorsun lan? BİM'i de ilayda bunlar bütün şehirdeki merkezleri şeyleri hükmediyorlar. Hepsini kötü şey koymuş başına. Lan oğlum. Oha belediye binası. Az korumaları öldürmüşler ilayda. Aa!
Abi koş.
Lan ölsene artık lan, ölsene hain seni. Hain. Lan korumalar ölmüş. Hem de iskeletler ne kadar yemişler.
Ayıp lan ayıp lan adamın etinden lan lan etinden korkanın.
Allah Allah. Oğlum insan mısınız lan siz? Siz nesiniz caniler? İnsanın bari öldürdüğünüz etini niye yiyorsunuz? Bari bir gömseydiniz adamları. Ulan.
Abi bunlar vampir vampir bunlar vampir kesin abi şuna baksana şuna bak tipsiz.
Al sana. A a.
Hadi bir şey yaparsın.
Ya ileride sen de bütün güçlerini kaybettin.
Saldır.
Hadi abi şey yaparsın diyorsun. Allah Allah ya.
Saldır.
Oğlum sen eşek sıpası, eşek sıpası, eşşoğlu beş kulak. Ah! Bu da gitti, bu da gitti. İleride koş, belediye başkanını almış olmasınlar. <laughs> Arkadaşlar koşalım hemen. <laughs> İlayda belediye başkanı öldürmüşler mi?
Lan belediye başkanı nerede? Abi şu
Belediye başkanı nerede lan? Belediye başkanı nerede? Belediye başkanı ne yaptınız? O bizim başkanımız. İlayda başkanı da esir almışlar herhalde. Öldüremezler ama başkanı esir almışlar. Aa, oğlum siz ne hain insanlarsınız lan. Siz ne kötülük yaptık da biz size. İlayda koş. İlayda koş çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bakalım daha neredeler. Hii, okula basmış olmasınlar. Polis merkezi suru çekilmiş arkadaşlar. Polis merkezinde herhalde korunuyorlar şu an. Polislere bile el koymuş olabilirler. Bakalım neredeler acaba ya. Evimizin önünde iki tane var ilayda.
Aa okulu bak, okulu da almışlar. Lan oğlum bari şu ileride çocuklara zarar vermişler, bak bakalım çabuk. Oğlum.
Abi çocuklar sağlam sağlam sıkıntı yok. Lan artist yapma lan bana. Artist yapma bana.
Oğlum siz ne kadar kötü insanlarsınız lan. Seni var ya o potaya...
Abi beni kovalıyor.
Heh. İlayda karışma, ilayda karışma. İlayda savun kendi, savun, geldim geldim geldim. Lan oğlum bırak lan kardeşimi. Bırak lan. Bırak. Oğlum siz ne...
Lan.
Evet ilayda evet, azıcık sana vur. Al bakalım. Al bakalım.
Ah, abi. Oh çok iyi oldum abi. <laughs>
Arkadaşlar. O, o, o. Bu da gitti, bu da gitti.
Öldü.
Oğlum siz çocuklardan, küçük çocuklardan ne istiyorsunuz ha? Kötü insanlar size. Caniler. İleride bunlar harbiden şeytan olabilir abicim. O, o.
Abi hiç de ses vermiyorlar ha, şuna baksana.
İleride çünkü bunun ağızları yok. O.
Yani mantıken evet. Ah!
Konuşamıyorlar bunlar ileride, sadece beyin içine girebiliyorlar. Ama bizim özel güçlerimiz olduğu için beynimizin içine giremiyorlar. Bakalım daha nerede olabilirler arkadaşlar. Çabuk bakalım. Bu etrafında var mı buranın? Of, tamam en azından ağacımızı almamışlar yani. Bu da iyi bilir. Oha benim odamın önünde bile var.
Lan efendim ne istiyorsunuz?
Neyse. İlayda buradaki hangi insanı öldürmüşler acaba? Hayır ya, kıyamam.
Abi bu Mahmut abiye benziyor. Mahmut abi ne kadar zayıflamışsın, yazık sana.
Ya İlayda adam ölmüş, sen hala ne diyorsun? Oğlum siz evimizi niye istiyorsunuz ha? Elimizden ne istiyorsunuz? İlayda sen hem abicim vuramıyorum can.
Ah.
beş santim kolunla.
Style gücü. Senin için. Efe Berke ailesi.
Hadi.
Style ailesi.
Evet, style diye diye dayak yedin.
Ah!
Lan oğlum bırak lan kardeşim. Bırak lan. <laughs> İlayda koş koş koş.
Selamünaleyküm.
Aa, oğlum bir bitmediniz lan, bitmediniz, yeter artık ya.
<laughs>
Lan oğlum var ya. Şunu bir havuza atayım ileride. Gir lan havuza. Gir ha, havuzda kal sen. Neredesin abicim? Geldim yardıma.
Abi.
Bırak lan kardeşimi.
Hoppala gel. Gelsene ezik.
Bırak lan. Zıplaya zıplaya seni döverim ha. Zıplaya zıplaya seni döverim ha. Zıpla. Aa, havada vuruyor. Eşşoğlu beş kulağa bak.
Abi o ne öyle? Lan senin var ya.
Ah! Ah! Ah!
Lan, lan ölmüyor lan.
Ah! Ah! Bu. Bu. Hoppala fake. Ya ileride çıkar.
Aa bana burada. Ha öldü.
Aa bu burada durmuş yine. Lan sen. Ah! Hı! İleride şu kapıyı kapat da dışarıda görmesin. Seni var ya suda boğarım ha. Ah! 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 Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Bu da gitti. İleride bırak lan kardeşimi. Bırak lan.
Aa, pislik. Şapşal.
Ya ileride var ya bütün her şeyi ben üstleniyorum. Acaba abişime ne yapmışlardır arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Lan.
Lan. Abi bir tane daha burada gel.
Çık lan adamın önünden. Çık adamın önünden. Çık çık çık. Aa, aa, bacağım.
Efe abi ne oldu? İyi misin?
Bacağım acıdı ileride bacağım. Oğlum sen var ya. Ah, ah, Oğlum siz ne kadar hain insanlarsınız. İleride koş evin içine. Koş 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 koş. Abiş!
Abi sol serbest, sol serbest. Gel.
Abiş! Abiş! Abiş neredesin? İleride...
Abi kimse yok burada.
Ah! İleride bir şeyler mi oluyor? Ne oluyor? Bir sesler geliyor.
Arkanıza bakın.
Lan. Oh! İleride çabuk kaç.
Allah.
Kaç abicim kaç kaç kaç. Çık abicim çık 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 içeriden. Çık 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 çık.
Abi tamam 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 tamam. Hoppala ben kaçtım, Allah'a emanet olun.
Oğlum bu savaşı yenebileceğine inanıyor musun sen ha? Sen bu savaşı yenebileceğine inanıyor musun?
Ne diyorsun Efe Berke?
Ben bir erkek.
Bazen de kadın olabiliyorum.
Bazen de çocuk. Beni yenemezsin. Seni yenebilirim. Çünkü benim arkamda Style ailesi var. Benim arkamdaki aile...
Onlar hiçbir şey yapamazlar. Style ailesi hiçbir şey olmaz bana. Baksana. Ne video like atıyorlar ne kanala abone oluyorlar. Öleceksiniz. Style şehri artık benim. Benim olacak.
Hayır, senin olmayacak. Çünkü benim arkamdaki Style ailesi her zaman bana destek verdi. Bugüne kadar beni hiç yalnız bırakmadılar. Şimdi de bırakmayacaklar. Görürsün, kanala abone olup video like atıp bana ekstradan güç verecekler. Ve ekstra gücüm sayesinde seni yok edeceğim.
Ha, sen cidden buna inanıyor musun? Hadi bakalım Style ailesi. Kanala abone olun da video like atın da görelim. <laughs> Ezikler.
Lan sen benim aileme ne diyorsun ha? Sen benim ne diyorsun aileme? Aa, ah! Aa, yakıyor arkadaşlar, bu gerçekten çok güçlü. Ama sen beni yenemezsin. Sen beni asla yenemeyeceksin çünkü... <coughs> İlayda yanıyorum İlayda.
Gel buraya.
<coughs> Ah! Al sana. Ah! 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 İlayda yanıyorum. İlayda. Ah!
Abi gel. Aa söndür abi. Aa bu ne lan böyle? Ne oldu bana böyle?
Arkadaşlar buna bir şey oluyor. Tövbe estağfurullah. Lan.
Abi ruhu. Abi kaç kaç kaç. Ruhu gelecek bir daha kaç.
Abişimi kurtarmamız lazım. Abiş, abişimi dondurmuşlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kıyamam ya. Abiş. Seni kurtarmak için geri geleceğim abiş. Söz veriyorum seni kurtaracağım. İlayda en azından şuraları kıralım. Kendi kendine erir. O soğukluktan koş. Koş İlayda. Ah. Arkadaşlar bir daha doğarsa onu yenebilecek bir gücüm yok. Ona farklı bir şekilde farklı bir kılıçla büyücüye gidip onunla konuşmamız lazım. Onu yenmemiz için. Ah sabah oldu. İlayda koş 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 koş. İlayda çabuk özel gizli geçitimize girelim. Burası yoktu ya. Neredeydi? Yusuf'ların evinde saklanalım. Koş koş koş.
Abi orta hayatta şey bulamaz.
Evet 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 evet. İlayda şöyle bir mantık var. Eğer kolay yerlere saklanırsan kolay yerlere saklanmayacağını düşündüğü için kolay yerlere bakmaz.
Abi ben buraya saklandım.
Lan İlayda ben de buraya saklanayım. Arkadaşlar ne olur bize yardım edin yani. Kanala abone olup video like atın ve sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Alttan da kanala abone olun. Gerçekten sizin desteğinize ihtiyacım var. Şu an yendim ama bir dahaki savaşımda yenemeyebilirim. Sizin gerçekten destekleriniz sayesinde buraya kadar geldik yani. Siz olmasaydınız şu an tacımı takmasaydım eğer şu tacımı bu şekilde güçlü olamayacaktım. Hadi bakalım, hepinizi seviyorum. Hepiniz adım demişsiniz ailem. Görüşmek üzere ve bay bay.